Ben sana şurada tek bir kelime söyleyeceğim. Şimdiye kadar bütün kavganıza, dövüşte ya sen aradın, doğru mu? Ya da annen aradı, baban aradı.
Tamam.
Gecenin birinde de aradılar, ikisinde de aradılar beni. Bu kayboldu gün. Akşam on buçukta aradım, açmadın. Yani yirmi iki otuz civarında aradım, açmadın. Ya kaybolduğu gün, bak dinle, dinle,
Arıyorum ben seni gece. Gece arıyorum.
Bir dakika bir dinle, cevap ver.
dinle. Kaybolduğu saatte niye aramadın?
Abi çocuk arıyor, haberimiz oluyor.
Ya bak soru sordum sana.
Gece arıyorum ben seni.
Niye ben aramadın?
Gece konuşuyoruz seninle. Sen diyorsun ki tamam bekle, sabır ol, bekle.
Gece hiç konuşmadık seninle.
Belki babangildedir diyorsun, çıkar diyorsun. Çıkmazsa yarın tası gün geliyorsun, çıktı mı çık.
Saat on buçukta, gündüz on buçukta ben aradım, doğru mu? Arkasından Musa abi aradı.
O gündüz aramıyoruz biz seni, gece arıyoruz.
Dedi ki gündüz yedi Temmuz, bak yedi Temmuz günü saat e, bak hat, yanlış hatırlamıyorsam dokuz otuz veya on.
Ondan geri sen beni bekle diyor.
O civarda beni arıyor.
yedi Temmuz'da değil, ben sana gece konuşuyoruz.
Bu aradıktan sonra Musa abi arıyor.
Dur bir dakika, üst üste binmesin. O konuşsun, sen cevap ver.
Dinle.
Ben de dinliyorum, evet.
Ee, Tayfur, Tayfur beni aradı. Ne oldu gene dedim. Aranızdaki konu neydi? Bilmiyorum dedi işte. Bu İlk defa arıyor bak.
İlk defa arıyor. Kaybolduktan sonraki ilk defa arıyor.
Kaybolduktan sonra ilk defa arıyor beni. Çünkü gece yirmi iki otuzda aradım, açmadı telefonumu. Ondan sonra bu işte anlattık bu konuları, işte daldan dala zıplıyordu, böyle diyordu, kameranın önüne atlıyordu. Ben de zoruma gitti. Bir şey etmedik, yüzüne kapı çarptım, dışarı çıktım, yok dedi Bedriye.
Hı.
Ondan sonra Musa abi beni aradı. Ya kardeşim selamünaleyküm dedi, selamlaştık. Ya bilgin varsa bak dedi. Biz bunu dedi, bu dedi çok istiyordu bu işe girmeyi. Biz dedi bunu bu işe aldık. Ya Allah rızası için biliyorsan söyle. Abi biliyor olsam zaten niye açıklamayayım? Çünkü hayali olan bir işiydi bu iş. Gerçekten hayali olan bir işiydi.
Ya bu kadar hayali varken
Belediyede çalışmak.
Evet.
gitmezdi o zaman diye düşünüyorsun.
Ya şunu şunu söylüyorum. O kadar dayak yedi koyup gitmedi. Her zaman gene senin yanında durdu. Bak bizim yanımızda durmadı. Senin yanında durdu.
Abi o zamanlar böyle bir olaylar yoktu işte bak, bilmiyoruz, bilmiyorduk yani.
Ya dinle Tayfur, nasıl yoğurdu yapma kurban oldum ya.
Abi çıktı mı? Biri dedi mi benim kocama böyle böyle fotoğraf attı, resim attı, mesajlarını yakaladım diye.
Senin haberin yok mu mesajlaşmadan?
Yoktu. Ben senden öğreniyorum.
Mesajlaşmadan haberin yok mu?
Ben senden öğren.
Sefer konusundan haberim yok deme Tayfur. Seni öldürürüm burada.
Messenger'den tamam iş için de vardı, ben sana da diyorum. İş için diyorum, attı diyorum. İş için attı.
Konuşmada sen yanında yok muydun?
Messenger'dan bak Sefer attı diyorum şeyden.
Burada dedi mi Müge Hanım öyle bir konuşmada?
La bak iş konusunda attı. Resimleri görmedim ben bir daha.
Yalan söylüyor Müge Hanım. Sütçü Sefer konusunda, bak Sütçü Sefer konusunda ben
Bak Sefer or orada
Dur bir
Bedriye'den, bak,
diyor.
dakika.
bakın bir dakika. Ben Bedriye bizim eve geldi. Okullar açık. Bak açık konuşayım. Geldi abi dedi, Sefer abi dedi Messenger'dan bana mesaj attı. Tayfur'un numarasını istedi. Tayfur'la Bedriye aynı andaymış. Bak ben kardeşimin söylediğini söylüyorum. Yan yanalar. Bu da demiş ki ya benim numaramı verme, kendi numaranı at. Tabii Sefer abiye de bunu, e, Tayfur, e, Bed, Tayfur'un numarası sanıyor Sefer.
Konuşuyorlar. Bizim kız geldi, sevinerek geldi. Sefer abi bize iş buldu abi. Eğer belediye işi olmazsa Tayfur'la ikimizin bir yerde çalışmaya gireceğiz. Yani isim vermeyeyim isterseniz.
Ben o gün belediyede çalışıyordum.
Dinle, yalan söyleme.
Belediyede çalış, tarihlerine bakın abla.
Belediyeye ayın kaçında girdin? Ayın kaçında girdin belediyeye?
Ayı, ayını bilmiyorum ben o zamanlar belediyedeydim.
Nasıl bilmiyorsun ya? Adam işe girdiği tarihi bilmez mi Müge Hanım?
Ben ayını ne bileyim şeyini bilebilin abla.
Bilmez mi Müge Hanım bir insan bir işe girdiği tarihi?
E, bilir.
Bilir. Bu mesajlaşma, bu mesajlaşma olduktan sonra bizim kız geldi ama sevinerek geldi. Hatta dedim ki ben aradıydım ben bunu. Bizim kız aradım. Kızım telefonun nerede? Hani benim yeni doğan kız olduğu için bir bez siparişi verecektim. Yalan konuşma. Aradım, telefon açılmadı. Dedi telefonun dedi Tayfur al dedi. Tamam. Ne oldu, bir sıkıntım var? Yok, bizim olan bir sıkıntı dedi. İyi dedim. Bayramın ikincisi gününe gelelim. Bayramın ikincisi gün bir geldi bu barut.
Kim?
Bedriye bize.
Hı.
Arabayla geldi, taksiyle ama barut. Ne oldu kızım dedim. Vallahi bir şey anlatmadı. Bıktım dedi ya. Vallahi te burama kadar geldi. Kızım ne oldu anlat diyorum. Var mı ters giden bir konu? Abi, abi dedi benden şüphelenmelerinden bıktım. Bıktım. Her konuda benden şüpheleniyor. Bir şey oluyor benden şüpheleniyor. Benden şüphelenmesinden bıktım dedi. Kızım bir sakin ol. Kızım bak en baştan beri söyledim sana. Kızım gel. Emniyete gittin. Darp raporu aldığın zaman da söyledim emniyette. Kızım bırak ya. Kendini üzme.
E, bir fiske bile vurmamış.
Kimi?
Abla bayramın ikincisi gün ikimiz gidiyoruz eşimle.
Bir fiske bile vurmadım diyor.
Kendi gitmiyor.
Bak barut gibi geldi diyorum size.
Bu şüphe konusu
İkimiz gidiyoruz, bayramlaşıyoruz.
Evet.
iffetiyle, namusuyla mı ilgili? Yoksa başka, genel olarak öyle.
Gene aynı. Gene aynı. İffetiyle. Genel olarak. Şimdi e, buradan çok özür diliyorum kendisinden. Ben İbrahim Bey'le Sütçü İbo'yla yaklaşık bir seneden fazladır konuşmuyorum. Ya sen şurada Kazım Acar denildi, Sütçü İbo denildi, Levent denildi, Sefer denildi. Sütçü İbo senin elinden tutmadı mı? Yener dedin, Kazım Acar dedin. Ya diğer ismi Yener.
Abi, abla ben andım mı öyle bir şey?
Kazım Acar dur!
Ben öyle bir şey andım mı?
Dur! Dur lan!
Bağırma, bağırma. Bağırma otur.
Lan insafsız, insafsız!
Bunlar hepsi köyden çıkacaklar.
Kazım Acar senin aç...
Abla bağlansın.
Kim bağlansın ya?
Bağlansınlar abla, ben burada Kazım Acar mı dedim, İbo mu dedim, bunun dedim, bunu.
Abla.
İsim verdim ben burada, bir şey dedim mi?
Oğlum bunu söyleyen senin akraban lan bu yayında.
<laughs> Ama bunu diyen zaten senin akraban. Ben onun da ismini biliyorum. Hepsinin ismini bildiğim gibi.
Ben de biliyorum.
Tamam abla ben ağzımı şey ettim, açtım, onlar var ya da şey, buraya gelip de kurulman yani.
E tamam, senin akraban senden habersiz böyle bir şey diyebilir mi?
Oğlum yummuyorum, bu konuları konuşan sensin.
Kurulman, burada köyde abi, herkes herkesi biliyor yani.
Sütçü İbo'nun hakkında sen ne konuştun bana telefon açtığında?
Ha, ha. Kendi
He?
Ne dedi? Otur bir, otur bir.
kendine abla şey etme yani.
Otur bir.
Gel bir
Bitiriyorum.
Otur, kaçma.
Benim asabımı bozma bu.
Ne dedi?
Müge ailece şerefli bir insan Sütçü İbo denilen kişi. Ya bu adama altın veriyor buna. Çocukların halini görüyor.
Kime altın veriyor?
Peugeot minibüsün içinde.
Büyük altın.
Bu Bedriye minibüste, Tayfur arkada içiyor.
Bedriye mi veriyor? He.
Tayfur içiyor.
He.
Çocukların haline bakıyor. Ya İbrahim abi gerçekten özür diliyorum senden, kusura bakma. Bu olayları görüyor. Çocukların haline bakıyor pelli perişan. Ayaklarında bot yok. Kış günü. Tayfur Bey gene arabada içiyor. Acıyor kızım diyor.
Arabada ne işleri var?
Minibüste içiyor.
Minibüste.
Serviste mi?
Küçük minibüsü vardı.
Yok yok kendi minibüsü vardı.
Kendi minibüs.
He.
Minibüsünde içiyor. Bu acımış durumlarını görünce. Yani gerçekten de çok yuka yürekli. Yani gecenin bir buçuğunda aradım, bana da para verdi. Ondan sonra abla bu olaylar ortaya çıkıyor. Beni aradı Tayfur.
Niye bu sütçü İbo mevzusu çıkınca, pardon sen lafını unutma, niye bu alevlendi bir sütçü İbo'ya?
Aynen.
Ne oldu da her şey güzel dedi ha?
Ablam özür diliyorum ya. Kazım Acar dediği kişi teyzesinin oğlu.
Dur bir dakika sütçü... Aa.
Tabii.
Teyzesi o mu?
Teyzesinin oğlu, evet, öz teyzesinin oğlu, hastalığında, sağlığında, şeyinde,
Öz öz teyzesinin oğlu abla ya.
Her şeyini koşuyor.
her şeyinde o çocuk koşar.
Ya ölüsüne dirisine bak aç kaldılar. Bak cebinde biz ikimiz serviste yapardık. Ya yemin ediyorum ah bak kardeşim sağırsan çık yanındayım. Neyse gel beraber konuşalım burada. Destekçinim. Ya ben daha ne söyleyeyim? Benim diğer bacım kaçtığı halde ben sırtımı dönmedim. Bir fiskeye vurmadım. Gittim kolundan tuttum aldım geldim.
Dur şimdi sütçü İbo'yu ne oldu? Sonra ne dedi sütçü İbo ile ilgili ne söyledi? Kısaca söyle, ne dedi?
Sütçü İbo ile ilgili bu bana telefon açtı. Sütçü İbo benim karıma mes...
Kaybolduktan sonra mı?
Yo, yo bu olay iki üç senelik mevzu ya. Bu mevzu bu olayla hiç alakası yok.
Ha bu sütçü İbo mevzusu çok eski Bedriye kaybolmadan önce.
Çok eski te pandemi döneminde ya. Bu olayla hiç alakası yok.
E nereden o zaman şu...
Adamın ya işte diyorum ya kulaktan duyma. Diyorlardı ki ben altı Temmuz'dan beri kaybolduğumdan beri kahveye çıkmadım abla. Çünkü çıkamıyorum. Yaz günü çalışıyoruz. Bir de bu olaylar abarttıkça işte millet soruyor bulundu mu? Ya bıktım. Evde oturuyorum. İşe gidiyorum, işten geliyorum, evde oturuyorum. Zaten biz çalıştım yirmi gün, sabit çalıştığım bir nokta vardı. yirmi yirmi iki gün beraber gittik. Gece saat, hatta polisler inanmadı bana.
Dur sen onu geç. Şimdi bu yani sütçü İbo mevzusu eski bir mevzu. Altın vermiş onu mu sana söyledi?
Çok eski. Ha, bu yanlışlıkla bir e, müstahsil ya bu süt topladığı için yanlışlıkla birine mesaj atacakken abla yani paran hazır sana vereyim dışarı çık.
Ya...
Böyle bir mesaj. Net hatırlamıyorum bak, özür diliyorum kendisinden. Bu mesajı yanlışlıkla Bedriye yolluyor ve arıyor adam diyor Tayfur'a. Oğlum yanlışlıkla attım özür dilerim sizden. Sakın ha sakın kıza bir şey etme.
Hı.
Bu da tamam diyor. Bir geldim. Ben bana telefon açtı. Gel kayın olan camine. Vardım ne oldu? Arabanın içine gene içiyor. Sizin kız beni aldatıyor. Sizin kız şöyle, sizin kız böyle. Oğlum sakin ol lan.
İbo'yu aradım.
He yani o zaman onların yıllar içindeki kavgalarının nedeni hep böyle şüpheler var o zaman.
Aynen abla. Aynen.
He sen şimdi anlatıyorsun işte gelip. E sonra öteki Acar nasıl çıktı?
Ya Kazım Acar teyzesinin oğlu. Bunu iftira işte. Bak bu adam hakkında gerçekten iftira. Adem Kılıç. Burada Tayfur'un demesi gereken tek bir kelime vardı. Kazım bu iftira yatıran insana diyecekti ki ayağa kalkıp diyeceği tek kelime şuydu. Kazım Acar dediğin kişi benim teyzemin oğlu. Bu. Diyeceği kelime bu. İftira atmayın o adam hakkında.
E tamam kim çıkarttı onun dedikodusunu?
Vallahi bilmiyorum abla. Şimdi onu bu yayına bağlanan kişi kim ise ondan öğrenelim.
O söylesin.
Kim anlattıysa.
Biz konuştuk Kazım Acar'la da.
O olayın hiçbir alakası yok ki Allah'ın adamı.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.